Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin borsasının yapmış olduğu çekiliş hakkında bilgi veriyorum. Bu çekilişe nasıl katılabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Pixie tokeni e, KuCoin borsasında listelendiği için bir kutlama ödülü yapılıyor. Yani bir ödül havuzu var. Bu ödül havuzuna sadece kendi şansınızla katılım sağlayabiliyorsunuz. Referans bulmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın yapmanız gerekenler çok basit. Yani yirmi bin dolar civarında bir P I X ödülü var arkadaşlar. P I X token verilecek. Sizler katılıp şansınızı deneyin. Kazanırsanız ödülünüz KuCoin borsasına gelecek. Ee, burada on bir giriş yolu var dediği şu, tek tek görevleri yapmanız gerekiyor. on bir adet görev var. Bunları yerine getirmeniz gerekiyor. Buradaki birinci görev KuCoin borsasına üye olmanızı istiyor arkadaşlar. Üyeliğiniz varsa buradaki devam butonuna tıklayıp e, bu e, tik işareti alabiliyorsunuz. Eğer yoksa da KuCoin borsasının linkini aşağıya bırakırım. Oradan üye olabilirsiniz. Daha sonrasında üyeliği olan ya da olmayan arkadaşlar KuCoin borsasına üye olduktan sonra KuCoin I D numaranızı vermeniz gerekiyor. Buradaki hemen KuCoin borsasına gidiyoruz. Uygulama üzerinden göstereceğim sizlere. Evet, uygulama üzerine geldiğimiz takdirde bakın burada e, profil kısmı var arkadaşlar. Sizde adam ikonu olabilir. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan I D numaranızı alıyorsunuz. Şuradaki sizin I D numaranızdır. Kopyaladık ve gidiyoruz görevimizde I D numarası isteyen yere I D numaramızı yapıştırıyoruz. Evet, ikinci görevimizi yapıyoruz. I D numaramızı yapıştırdık. Devam diyoruz. Diğer görevler zaten sosyal medya hesaplarını takip etmenizi istiyor arkadaşlar. Bakın bu görevleri tamamladığınızda tik işareti alıyorsunuz. Ee, on bir giriş çarpı beş, elli beş giriş. Yani şuradaki puanı arkadaşlar, bunlar toplam puanlar, girişler. Buradaki puanı elli beşe böldüğünüzde katılımcı sayısını bulursunuz. Katılımcılar çok fazla olursa ödül puanı, ödül miktarı düşebilir. Fakat bizim için önemli olan buradan ufak tefek de olsa çekilişe katılıp KuCoin'den e, küçük sürprizler, küçük ödüller almak niyetimiz. E, Twitter'ı hemen takip edelim. Şu şekilde ben sizlere tek tek göstermeye çalışacağım bu ödülleri. Çünkü yapamayan arkadaşlar var. Ben daha öncesinde takip ettiğim için e, devam butonuna tıkladığımda hemen otomatik olarak kabul ediyor. Şimdi gidelim Pixie'yi takip edelim arkadaşlar. Takip et butonuna tıklıyoruz. Gidiyoruz Pixie'yi takip ediyoruz ve daha sonrasında gelip burada devam butonuna tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Evet. Devam butonuna tıkladığımızda bakın burada tik işaretimizi almış oluyoruz. KuCoin Exchange e, Telegram kanalına katıl diyor size. Hemen Telegram kanalına katılıyoruz. Hemen şurada bir katıl butonu aktif oluyor. Katıl butonuna tıklıyorsunuz ve bu görevde yerine getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Devam butonuna tıklıyorsunuz. Katıldıktan sonra tik işaretimizi alıyoruz. Pixie grubuna gidiyoruz. Katıl butonuna tıklayalım hemen.
Telegram'ı seçiyorsunuz. Telegram hesabınız olsun arkadaşlar. Bir e, görev yaptığınızda, bir çekilişe katıldığınızda Telegram kanalı ya da grubuna katılmanızı istiyor sizlerden. Katıl butonuna tıkladık. Evet, şu anda aktif olduk, katıldık. Ee, bu çekilişlere katılabilmeniz için Telegram, Twitter, Facebook her neyse bunların hepsi olması gerekiyor. Discord'a katılıyoruz. Discord'a katılmayı da göstereyim sizlere. Hemen gidiyoruz. Discord biraz geç açılabilir. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, karşımıza davet, e, daveti kabul et butonu çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve daha sonrasında giriş yapmaya çalışıyoruz. Discord birazcık sıkıntı çıkartabilir sizlerde de. Bazen telefonda böyle kasma olabiliyor. Arkadaşlar e, D C'de bir problem olduğu için sizlere başka bir e, Discord kanalından göstereceğim. Şöyle ekranla karşınıza şöyle bir ekran gelir. Mesela katıl butonu aktif olacak, tamam mı? Verify yapmanız gerekiyor ya da yeşil bir tik işareti olabilir. Buraya tıklıyorsunuz, daha sonra katılmış oluyorsunuz. Tabii ki geliyorsunuz grupta bu şekilde açılmışsa hepsi katılmış oluyorsunuz. Ya da Welcome'da olabilir arkadaşlar ya da Verify'de olabilir bu katılma butonu. Tamam mı? Şu şekilde hemen tik işaretine tıklamanız gerekiyor. Katılmış oluyorsunuz. Katılımı onaylamış oluyorsunuz. Bu şekilde yapmanız gerekiyor gruplarda. Evet, burada e, daha sonra continue butonuna tıklıyorsunuz. Şu anda bu görevim benim onaylanmadı arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'da bir sıkıntı yaşadım. İlerleyen zamanlarda tekrardan sizler yaparsınız. E, birkaç defa deneyin. Airdrop e, kullanan arkadaşlar varsa, işte airdrop diyorum. Android kullanan arkadaşlar varsa Pixie'yi indiriyor. Twitter'da yine KuCoin'u tweetliyorsunuz arkadaşlar. KuCoin borsasını tweetliyorsunuz ve e, daha sonrasında onay veriyorsunuz. Hemen şöyle retweet diyelim. Yani retweet, tweet dediğim retweet yapıyorsunuz. Zaten birçok kişi bu görevleri biliyordur. Benim de şarjım az kaldığı için hemen kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, çünkü yükleyip sizlere ulaştırmam gerekiyor bu videoyu. Ben uygulama indirme kısmını göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten indirmesini vesaire bilirsiniz. Linke tıklıyorsunuz, indireceksiniz. Eğer üye değilseniz aşağıya referans linki bırakırız. Pixie'ye arkadaşlar üye olursunuz ve kullanırsınız. İlerleyen zamanlarda Pixie kullanımını da anlatacağım sizlere. Evet, görevi yaptık. Hemen devam et butonuna tıklıyoruz. Şu diğer görevleri de yapabilirsiniz ya da yapmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar ama yine de yaparsanız hani puana katkısı olur. Toplamda elli beş puan almış olacaksınız. E, otuz altı gün kaldı. Muhakkak ama muhakkak şansınızı deneyin arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir ödül. Burada on dolarlık giveaway yazıyor. Burada da açıklama kısmında yirmi bin dolarlık değerinde e, Pix havuzu olduğu söyleniyor. Katılın, şansınızı deneyin. Umarım faydalı bir video olmuş ol- olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.